Gidiyor. Gidiyor.
Polat içinde kal, gidiyoruz.
Halaya merhaba de. Halo de merhaba. Ha.
Alo.
Sen de halo de.
Alo.
Halacığım nasılsın söyle.
Alo.
Söyle hala.
Alo.
Nasılsın?
Aha, onu da o kendi düşürdü.
Alo. Alo. Alo.
Söyle nasılsın?
Alo. Alo.
Söyle nasılsın?
Yasin.
Ay çok güllermiş gibi ben.
Polat kalktı. Polat.
Polat haydi çıkıyoruz, kalkma boşuna.
Oğlum niye kalktın?
Haydi.
Niye çıktın?
Haydi gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun?
Ama seni ne zaman
Şimdi.
Nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Bak bak.
Bunu götürüyor. Ağrıda değil mi?
Alo.
Hala.
Alo, alo.
Nasılsın?
Yaşasın.
Ne yapıyorsun?
Yes, yes, yes.
Ben iyiyim.
Yes, yes, yes. Yaşasın. Yaşasın.
Haydi baba gidiyor kırmızı arabada.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Söyle ben gezmeye, gezmeye gidiyorum ben.
Ben gidiyorum, gidiyorum ben.
Nereye?
Haydi Polat gel.
Kime galiba?
Kırmızı arabadan. Haydi otur bunun içine, kırmızı arabadan gideceğiz.
Gidiyorum.
Yok lan.